Şu anda Buca ilçesi Atatürk Mahallesi'ndeyiz. Buca ilçesi genelinde yoğun yağışlar esnasında yüksek eğimli yerlerde akışa geçen yağmur suları eğimin azaldığı bölgelerde su baskınlarına sebep oluyor. Atatürk Mahallesi'nde cadde ve sokaklarda akışa geçen yağmur suyunu kontrol altına almak amacıyla mevcut altyapı sistemine entegre edilen yeşil altyapı teknikleri kullanıldı. Kesik bordür, yağmur suyu sızdırma hendeği ve taşkın drenaj kuyusu teknikleriyle günde dört yüz yetmiş ton yağmur suyunu topluyor, temizliyor ve yer altına sızdırıyoruz. Kesik bordürler ile hendek içerisine yönlendirilen yağmur suyu, çakıl ve geçirimli toprak katmanlarından geçerek yer altına sızıyor. Bitkiler yağmur suyunun doğal olarak filtrelenmesinde etkili oluyor. Taşkın drenaj kuyusu ise taşkın yaratacak yağmur suyunun doğrudan yer altına ulaşmasını sağlıyor. Türkiye'de ilk olma özelliği taşıyan projelerimizle kentimizi su baskınlarına karşı daha dirençli hale getiriyor, sünger kent olma hedefimize adım adım yaklaşıyoruz.